Kuruluş Osman'ın 173. bölümünden sonra 174. bölümü merakla beklenmekte. 173. bölümün son sahnelerinde Osman Beyler Sofya'nın manastırına saldırmışlardı. Yeni bölümde Osman Bey Sofya'nın manastırını ele geçirmeyi başaracaklardır. Daha sonrasında Osman Bey'in hedefi Akhisar Kalesi ve Bursa civarındaki kaleleri fethetmek olacaktır. Yeni bölümde Komutan Lucas ve Sofya Bayhan Bey'i öldüreceklerdir. Ve Bayhan Bey karakteri yeni bölümde kadroya veda edecektir. Bayhan Bey ile birlikte Hazal Hatun da kadroya veda edecektir. Yeni bölümde Karaşi Bey karakterine hayat veren Ali Sürmeli de kadroya veda edecektir. Yaşanacak olan vedalardan dolayı bir ya da iki bölüm içinde Kuruluş Osman kadrosuna yeni yeni karakterler dahil olacaklardır. Kuruluş Osman'ın önümüzdeki bölümlerinde de kadroya Moğollar dahil olacaklardır. Moğolların gelişiyle birlikte dizideki aksiyon sahneleri oldukça artacaktır. Muhtemelen önümüzdeki bölümlerde 4. sezonun sonlarında kadroya veda eden Turgut Bey karakteri tekrardan kadroya dahil olacaktır. Köse Mihal karakterinin de Kuruluş Osman kadrosuna tekrardan dahil olacağını düşünmekteyiz. Siz bu konu hakkında neler düşünüyorsunuz? Yorumlar kısmında fikirlerinizi belirtebilirsiniz. Osman Bey ve Bala Hatun önümüzdeki bölümlerde Sofya'nın yeğeni olan Poena'nın Halime olduğunu anlayacaklardır. Daha sonrasında Poena'nın Kaya Obası'na getirildiği uzun bir süre Osman Bey ile Bala Hatun'un Poena'nın kızları Halime olduğunu inandırmaya çalışacaklarını düşünmekteyiz.
Kızları.
Fakat Poena'nın Bala Hatun'u hançerleyeceğini düşünmekteyiz. Kuruluş Osman'ın bu sezonun son sezon olması beklenmektedir. Bu sezon tamam bittikten sonra Kuruluş Osman'ın devamı niteliğinde Orhan Bey hakkında bir dizi başlayacaktır. Orhan Bey hakkında başlayacak dizinin senaryosu oldukça değişecektir. Ve orada şu anda Kuruluş Osman'dan tanıdığımız hiçbir karakterin yer almayacağını düşünüyoruz. Kanalımıza abone olup bildirim zilini açarak gelecek olan tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.